Selam.
Hoş geldin.
Okula giderken uğrayayım dedim. Ne haber Hande?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Deniz nasıl oldu?
Daha iyi.
İyi.
Zeliha, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ne oldu? Bilmediğim bir şey mi var?
Yok, yani var da düşündüğün gibi bir konu değil.
E ne oldu anlatır mısın Hande?
Zeliha, işler çok kötü gidiyor. Şirket her geçen gün kan kaybediyor. Müvekkillerimiz teker teker anlaşmalarını feshediyorlar. Yani şimdi anlayamadım, garip bir durum söz konusu. Resmen küçülüyoruz artık. Deniz'in artık kendine gelmesi, kendini toparlaması ve sağda solda kendini göstermesi lazım. Kaybettiği güveni tekrar kazanması gerekiyor.
E bu durumda ne yapabilir ki Hande? Ya da ben ne yapabilirim?
Bu Modern ve Çağdaş İş Adamları Derneği'nin her yıl düzenlediği yardım gecesinin davetiyesi. Davetli listesinde müvekkil adaylarımız var, eski müvekkillerimiz var. Yani bu davete gitmek Deniz için çok önemli. Şimdi ben söylesem bana burun kıvıracak. Ama eğer sen söylersen
Gerek yok. Ne işim var benim bu insanların içinde ya?
Aa, öyle deme. Bak, bu iş böyle lüks holding binalarında, güzel masalarda oturmakla olmaz. Birazcık sosyeteye karışman lazım. Oradan bir iki kişi tanıyacaksın. İşini öyle halledeceksin. Bir de olaya bu tarafından bak. Büyük işler öyle yerlerde biter. Kurtlar sofrası diyoruz biz buralara. Ayakta kalmayı başarırsan büyürsün. Organizasyon bende kardeşim. Şanslı adamsın.
Beni kırmazsın sanmıştım.
Ne söyleyeyim istiyorsun Zeliha? Bu halde aciz hissediyorum, zavallı hissediyorum. Bu tekerlekli sandalyeyle oraya gitmek istemiyorum. Bunu mu duymak istiyorsun?
İşte tam da bu yüzden oraya gitmelisin Deniz. Hissettiğinin tam aksini ispatlamak için. Denizciğim, bak bu bir süreç. Sen ayağa kalkacaksın. Önce sen inanırsan herkes sana inanır. Oraya gitmek zorundasın. Sen buradasın, gitmedin. Başaracaksın, cesursun.
Tamam. Tamam gideceğim ama bir şartla. Orada bana sen eşlik edeceksin.
Bir de şuna bakabilir miyiz?
Tabii. Gramaj aynı. Fiyat da.
Peki ya bu?
O da aşağı yukarı aynıdır. Bir dakika. Diğerlerinden daha ucuz ama çok şık bir yüzük. Tavsiye ederim.
Adam bayıldı.
Mina izin ver bir açıklayayım ya. Mina. İdamlıklara bile son bir şans verirler. Sen beni hemen asıyorsun. Mina işte bu yüzden ben böyle bir insan oldum. Kimse beni dinlemedi. Ben de konuşmaktan vazgeçtim. Beni anlamak istemediler. Evet ben de saçmaladım, kabul ediyorum. Ama ilk defa sen bana iyi bir insan olma ümidi verdin. Şimdi sen de arkanı dönersen